Elif Melek'le Şeffaf Sohbet'ten herkese merhabalar, mutlu sabahlar dilerim. Bugünkü konuklarım tıbbi ve aromatik bitkiler uzmanı, alternatif tıp uzmanı Ali Saydere bizlerle hangi bitkiler nelere faydalı ve nasıl kullanılmalı onlardan bahsedecek. Diğer konuğum da avukat Aydın Tay, aynı zamanda arabuluculuk da yapıyor kendisi. Onunla ev sahibi ve kiracılarla ilgili birçok önemli noktayı konuşacağız. Sakın kaçırmayın. Elif Melek'le Şeffaf Sohbet başlıyor. Elif Melek'le Şeffaf Sohbet'ten herkese günaydınlar. Bugünkü konuğum alternatif tıp uzmanı ve araştırmacı kıymetli Ali Saydere bizlerle. Uzmanlık alanınız geleneksel Çin tıbbı üzerine daha çok.
Evet.
Peki nedir geleneksel Çin tıbbı?
Geleneksel Çin tıbbı e, insanlardaki işte çeşitli rahatsızlıkları e, en güzel şekilde tedavi etme sanatıdır. Zarar vermeden teşhisi ve tedavisi apayrı bir sanat olan bir bilim dalı diyeyim.
Evet.
Yani ayrı bir bilim dalı.
Peki neler yaparlar hocam burada? Neler kullanılır? Ne tarz bitkiler vardır geleneksel Çin tıbbında?
Şimdi şöyle söyleyelim Elif Hanım isterseniz. Geleneksel Çin tıbbı deyince bu konuyu uygulayan doktorlar en az üç göbek, dört göbek öncesinden babaları, dedeleri, ataları bunların doktordur. Böyle gelenek devam eder bunlarda ve çok yüklü bilgi aktarımı olur bir diğerine, bir diğerine.
Peki hocam burada tabii bir de aromatik bitkiler de kullanılıyor.
Tıbbi bitkiler ve aromatik bitkiler tabii çok kullanılır.
Ee, tıbbi aromatik bitkiler. Onların özelliklerinden de bahsetmek ister misiniz?
Tabii tabii yani hastalığı teşhis etmesinden sonra aslında e, olay başlar. Orada tıbbi veya aromatik bitki kullanılacaksa bunları e, tespit eder ve e, o şekilde size bir tedavi uygular. Veya akupunktur olabilir, moksa tedavisi olabilir, refleksoloji olabilir ve bir sürü. E, burada kullanılan bitkiler e, daha çok e, Türkiye'de de yetişen bitkiler aslında.
Hı hı.
Efendim, e, burada yetişmeyen efendim e, bir ginseng'den bahsedebiliriz. İşte Artemisia annua dediğimiz bir pelin otu, e, kına kına.
Evet.
E, böyle burada yetişmeyen ama orada hem tedavilerde e, uygulanan işte ginkgo biloba var ama burada da görüyorum bazen parklarda falan. Ama orada yetişen bir ginkgo biloba e, Daki etkin madde maalesef burada bulamazsınız.
Değil mi? Bir bitkinin yetiştiği yükseklik, iklim koşulları, nem, ortam.
Tabii. Kesinlikle tabii. <laughs> Kesinlikle. Mesela bir ginseng. Aynı şekilde. Mesela e, Güney Kore'de yetişen kırmızı ginseng. Dünyanın hiçbir yerinde yetişmez. Mümkünatı da yoktur. Yani denemedikleri ülke kalmamıştır. Efendim beş yıl sürer e, dikiminden sonra hasatı beş yıl sürer. E, aynı şeyi Amerikalılar denediler. Efendim Avrupalılar denediler. Yetiştirdiler ama her şeyi aynı fakat içi bomboş. Buradaki en önemli konu biraz önce bahsettim. Yani bizde veya Avrupa'da da öyledir. Efendim en fazla babası doktordur, dedesi değildir.
Hı hı.
Ama orada en az beş göbek, altı göbek, yedi göbek öncesi doktor adamın. Atası, babası vesairesi. Doktor. O ona aktarmış bilgiyi, o ona, o ona, o ona, o ona. Hatta Çin'de bir atasözü var. Eğer diyor sizi tedavi eden doktor üç göbek öncesi doktor değilse efendim onun ne verdiği tavsiyelere uyun ne de size sunduğu ilacı kullanın. Şimdi biraz önce dediğiniz gibi adamlar tecrübe dolu. Sizin cildinize ya karşı karşıya gelsen size en azından der ki sizin şuyunuz var. Deriden anlar.
Hı hı.
Gözünüzden anlar. Dilinizden anlar. Dilden en az on on iki çeşit hastalık tes- tespit ediliyor. Kulak memesinden.
Çok ilginç.
Efendim yirmi sekiz otuza yakın nabız ölçme tekniği var orada.
Bunlardan ne elde ediliyor peki?
Şöyle e, mesela yüz altmış bin e, yüz altmış bin kaçtı? dokuz yüz otuz beş kilometrelik bir damar ağı var.
Hı hı.
Elif Hanım, insanda. Bu damar ağından herhangi bir yerde kılcal damar dahil bir tıkanma olduğu takdirde ne olur? Vücuttaki enerji akışı değişir. Ee, normal seyrini kaybeder.
Evet.
İşte bu dedim ya yirmi beş yirmi sekiz arası e, nabız ölçme tekniği var diye. Yani eğer size baktığında bu e, tespiti yapamamışsa efendim bu nabız ölçme tekniği ile hatanın nerede olduğunu bulur. Mesela tabii ki.
Aslında çok büyük bir yetenek mesela.
Yani e, aşağı yukarı bulur yani. Bunun haricinde efendim e, yine dediğim gibi tabii bizde de olduğu gibi tahlil hiç mi yok? Var tabii ki. Ama bizdeki kadar değil.
Tabii. Ee, tabii burada bir de beslenme alışkanlıklarının da etkili olduğunu söyleyebilir miyiz?
Kesinlikle tabii ki.
Nasıl besleniyorlar? Biraz da size soralım.
Şimdi uzak doğu, evet uzak doğu insanı efendim e, kızartmaları hemen hemen hiç tüketmezler.
Onca yıl oradaydınız. <laughs>
Kanser hastalığının en büyük sebeplerinden olan şeker tüketimini hemen hemen hiç yok desek şey olmaz yani. Ee, on sekiz yılda gördüğüm birkaç tatlı çeşidi vardı. Öncelikle birincisi e, pirinçten <laughs> yapılma bir tatlı. Ama yeseniz dersiniz ki bu tatlıyla hiçbir alakası yok. Hakikaten de yoktur yani. Tatlı değil. İşte düşün, tatlı alışkanlıkları yok. Kızartmalardan çok uzak dururlar. Bitkileri çok tüketirler. Bir sürü sebze çeşitleri vardır. Ve sebzeleri hiç öldürmezler.
Daha buharda pişiriyorlar değil mi?
Buharda pişirirler, yağda pişirseler bile bir döndürürler, bu kadardır yani. Mesela günde en az üç dört yumurta tüketirler. Özellikle haşlama yumurta kesinlikle katı halde tüketmezler. Uzak Doğu'da en uzun yaşayan Japonların püf noktası nedir uzun yaşamasının sırrı? Çok fazla deniz ürünleri ve sebze tüketirler. Kırmızı et olabildiğince az tüketirler.
Aslında uzun ömürlü olmalarının ve bir nevi de fit görünmelerinin altına yatan sebep bu galiba, değil mi?
Evet. Evet. Siz diyetisyensiniz, değil mi? Karbonhidrat tüketimi. Vücudu çok yıpratır, değil mi? Haddinden fazlası pek çok hastalığa da sebebiyettir.
Evet, basit karbonhidratlar.
Efendim. Ama onlar karbonhidrat tüketmezler. Hazır gıdalar çok tüketmezler mesela. Bizde hazır gıdalar çok tüketilir. Ha, hiç tüketmezler derken son beş yılda bu algı değişti. Yeni nesil evet hızla hazır gıda tüketiyorlar. Özellikle gelişmekte olan ülkeler. İşte Çin, efendim, Vietnam, Kamboçya. Buralarda efendim büyük şehirlerde bakıyorsunuz ki hazır yiyeceklere çok şey var.
İlgi artmaya başladı.
Gençler tarafından çok ilgi var.
Bakalım bu e, trendin yükselmesiyle de ilerleyen yıllarda nasıl bahsedeceğiz Japonya'dan, değil mi? Şimdi <laughs> güzel özelliklerinden bahsediyoruz ama.
Japonya'da Elif Hanım, Japonya'yı e, bu şeyden ayrı tutalım.
Evet.
<laughs> Japonya'da maalesef daha bilinçliler. Güney Kore daha bilinçli. Bunlar çok fazla tüketmiyorlar. Özellikle aileler korkutuyor işte e, bunu yerseniz cildiniz bozulur, işte şu olur bu olur falan diye. Onlar özellikle öğretiyorlar çocuklarına.
E, bu tabii ki daha önemli. Ben hep şeyi savunurum. Her alışkanlığı ailede kazanıyoruz. İlk eğitimimizi ailede alıyoruz.
Kesinlikle.
Beslenme alışkanlığı da aynı şekilde.
Kesinlikle.
Hastalıkların genetik özelliklerinin yanı sıra ailedeki davranış da, beslenme ve yeme davranışı da ne yazık ki toplumun e, obezite sorununu artırabiliyor, değil mi?
Çok güzel, evet. Değil mi? Tabii ki.
Tabii. Yani e, eğitim çok önemli bununla alakalı. Efendim e, maalesef bizde bu konu biraz zayıf. Çok iyi anlatılmıyor. Çocuklarımızı e, çok aşırı şımartıyoruz. Ne isterse hemen onlara veriyoruz. Efendim biz bir de kolay e, ulaşma şeyimiz var artık. Satın alabiliyoruz. Çok kolay satın alabiliyoruz vesaire. Bu sadece çocuklara e, şey yapmayalım, suç atmayalım. Biz, bizde de başladı yani. E, bir özenti başladı değil mi? E, işte onu alsam, tadını merak ediyorsun en azından. Onu alsam, bunu alsam vesaire diye. E, bunların da tabii çok şeyi var. Ayrıca ülkemizde şunu da e, değinmeden e, edemeyeceğiz.
Buyurun.
E, maalesef e, eskiden bizim e, gençlik yıllarımızda patlıcan, biber, domates vesaire Mayıs aylarının on beşinde falan e, çıkardı. E, ta ki işte efendim Eylül sonuna kadar. Eylül sonundan sonra böyle bir şeye ulaşmanız mümkün değildi. Ancak konserveler vesaire bu, bu şeydi. Ama şimdiki çocuğa desen ki ya domates, patlıcan ve biber yaz sebzesidir. O ne demek diyor yani, değil mi? Şaşırıyor, o ne demek diyor.
Ocakta domates diyoruz mesela.
Yani ocakta domates yiyoruz, biber yiyoruz, patlıcan yiyoruz. Ya burada kullanılan zirai ilaçlar olsun, oradaki tohumlar olsun vesaire, bunlar da sağlığımızı büyük ölçüde efendim etkiliyor.
Etkiliyor. Tabii biraz besinlerden bahsettik ama bir de sıvı gıdalar da var. Hani su ve diğer içeceklerin e, bu noktadaki öneminden de bahsedebilir misiniz?
Tabii, tabii, tabii. Yani e, biz şöyle söyleyeyim, insan e, yüzde altmışı su. İnsan yapısının yüzde altmışı su.
Evet.
Efendim bir Japon bilim adamının yapmış olduğu bir araştırma vardı sular üzerinde. Efendim üç tane su moleküllerini kristalleştiriyor ve birine e, güzel sözler söylüyor. Efendim tatlı sözler söylüyor. Birine efendim güzel müzik e, dinlettiriyor falan. Yani e, açıyor. Bir diğerine de e, kötü sözler vesaire. Her birinin moleküllerini inşallah bir dahaki programlarımızda onu ben size şeyleri gösteririm.
Tabii, lütfen getirin.
Efendim, kötü sözler söylenen su molekülleri o kadar korkunç haller alıyor ki görmek lazım. İnşallah göstereceğiz. Güzel sözler söylenen e, su molekülleri kar kristalleri gibi böyle dantalize öyle bir e, hoş e, görünüyor.
Hı hı.
Efendim, rock müzik dinlettiği o moleküller yine aynı şekilde korkunç şeyler var ama efendim evet güzel böyle e, müzikler, dinlendirici müzikler uyguladığı su molekülleri de yine apayrı bir güzellikte.
Korkunç.
Şimdi bunu niye söyledim? İnsan vücudu yüzde altmışı su.
Karşımızdaki kişinin size söylediği güzel söz veya negatif sözler aynı şekilde bizleri de etkiliyor.
Hı hı.
Ayrıca içeceklere geldik. İçecekler, su içmeyi bilmiyoruz. İçeceği biz herhangi bir içecek diye algılıyoruz. Halbuki öyle değil. En az pH'ı yedi nokta otuz beşin üzerinde su içmemiz lazım ki biz su içtik diyelim.
Alkali su.
Alkali su. Mutlaka yedi nokta otuz beşin üzerinde olmalı. Niye? Çünkü kanın pH'ı yedi nokta otuz beştir. Altında içerseniz, yedi nokta otuz beşin altında içerseniz tuzlu suya maruz kalmış demir gibi olursunuz. Çabucak paslanırsınız. Efendim bizim de hücrelerimiz maalesef daha fazla toksik, böyle daha fazla toksin oluşur, daha fazla paslanır, daha hızlı yaşlanır, değil mi? Efendim içecek onun için çok önemli. Ayrıca asitli içeceklerden mümkün olduğu kadar uzak durmaya çalışmak lazım. Yani ismi üstünde asitiktir yani asit.
Aynı zamanda bağırsak epitel hücreleriyle de e, bu tarz yoğun gazlı içeceklerin belki zarar verebileceğine yönelik düşünceler de var.
Efendim zarar verebileceğini e, <laughs> zarar kesinlikle çok zararlıdır yani. Özellikle probiyotiklere çok zarar verir.
Evet.
Efendim bağırsak mukozasına çok zarar verir. Yani e, ben tıp doktoru değilim ama yani gördüğümüz eğitimlerde, aldığımız eğitimlerde e, maalesef çok büyük zararlar veriyor. Bunu daha fazla e, açıklamak istemiyorum çünkü şey değil yani sen söyle. E, haddimizi aşmak istemiyoruz.
Evet, o, <laughs> evet, evet Ali Bey. <laughs> Estağfurullah. Mesela e, diyet yapanlar tarçın. Suyun içine tarçın atıp işte e, şeker isteğini bastırmaya çalışıyorlar. Ben diyorum ki o tarçın o tarçın değil. Doğru diyor muyum? <laughs>
Aslında doğru söylüyorsunuz. E, tatlı isteğinde siz diyetisyensiniz, size bununla alakalı çok soru gelir. Özellikle e, hamile anneler çok tatlı yeme isteği duyarlar.
Evet.
Efendim burada tatlı isteğini bastıracak en güzel şey Yasemin çayıdır Elif Hanım.
Yasemin çayı tatlı isteğini bastırıyor.
Tatlı isteği gel, gelince hemen bir bardak Yasemin çayı hazırlasınlar. beş ile on dakika arasında o isteklerinin tamamen kaybolduğunu görecekler.
Hocam Yasemin çayını toplamaya gidip demleseler olur mu?
Taze mi?
<laughs> Şaka bir yana enerji harcamaları için <laughs> çünkü.
Doğru, doğru değil mi?
O zaman e, demek ki tatlı isteğimiz gelince Yasemin çayını biraz deneyebiliriz. Bir de hocam galiba vanilya rooibos çayı var Ali Bey.
Evet. Ee, yani o da e, keser ama e, Çin tıbbında ve Japonya'da falan e, en çok başvurulan şey efendim özellikle Yasemin çayıdır.
Evet.
Ve e, belki yüzlerce e, tavsiye ettiğimiz insanlardan aldık. Çok teşekkür aldık bununla alakalı.
Onu herhangi bir başka bitkiyle karıştırmak doğru mu?
Hayır, hayır, hayır.
Örnek veriyorum karanfille, tarçınla demlesinler.
Direkt. Hayır, hayır. Tek başına, tek başına kullansın.
Tek başına yeterli olur.
Tek başına kullansınlar. E, tarçın da e, zayıflamayla alakalı.
Buyurun.
Zayıflamak için siz diyetisyensiniz. Az yiyecekler, karbonhidratlı yiyeceklerden uzak duracaklar.
Hı hı.
Efendim, e, çok su içecekler, yeterli su içecekler. Yani çok su derken bazıları abartıyor, üç, beş altı litre içiyor.
Tabii tabii, inanılmaz su zehirlenmesi getir, geçirecek kadar su tüketiyor.
Fazla suda zehirleme. Evet, su zehirlenme. Tabii su zehirlenmesi yapar, o da tehlikeli. En fazla iki iki buçuk litreyi geçmemeli gün içerisinde. Ne yapıyorduk? Mutlaka suyumuzu P H değeri yedi nokta otuz beşin üzerinde olması lazım.
Her e, aslında baktığımız zaman e, tükettiğimiz suya çok da dikkat etmiyoruz.
Etmiyoruz.
Mesela e, alkali mi, işte daha bazik bir su özelliğine mi sahip?
Tabii bunu bunu e, ölçecek belki de bir şeyleri yok, e, parametreleri yok, ellerinde herhangi bir alet yok vesaire yok.
Çok dikkat etmiyoruz.
Onu da çok bilemiyorlar ama burada şunu yapabilirler Elif Hanım.
Hı hı.
E, mesela bir, bir buçuk litre suya efendim e, yarım çay kaşığı, silme, silme yarım çay kaşığı, böyle tepeleme yarım değil de çok şeyin ucuyla çay kaşığının e, ucundan biraz fazla, yani e, yarım çay kaşığı diyelim, İngiliz karbonatını suya eklesinler.
İngiliz karbonatı.
Evet.
Yarım silme çay kaşığı kadar.
Evet.
Ben de bir yandan not alıyorum çünkü bunları aslında e, kadınlarımızdan sıklıkla duyuyoruz.
Tamam.
İşte diyete başladım, hemen e, sürahisinin içine limonu, tarçını, işte biraz taze naneyi doğrar koyarlar değil mi? Ben diyorum ki bunları yapmakla çok hani uğraşmayın. Hem ne kadarının doğru olduğunu da bilmiyorsunuz.
Evet.
Yani o yüzden orijinal e, bitki, orijinal etken madde bulursanız ne ala. <laughs>
Doğru. Bunu e, ilk önce suyu alkali duruma getirmeleri lazım. Ondan sonra içine ne katarlarsa katsınlar. Ama ilk önce alkali yapmak lazım suyu. Ya su limonla falan alkali olmaz. İngiliz karbonatını efendim e, yarım çay kaşığı bir buçuk litre suya katsınlar, çarkalasınlar. Ondan sonra isterse limonla tatlandırsınlar, tarçın atabilirler.
Hı hı.
Efendim tarçın iyi yıkanmış olsun, küf atmamış olsun. Ona çok dikkat etsinler.
Tarçın iyi kalmış olur.
Uzak doğudan gelen e, kabuk tarçınların bazen efendim kırıyoruz, içinde küf var. O küf çok zararlıdır. Ona çok dikkat etsinler. Efendim kırsınlar, yıkasınlar o iç kısmını, ondan sonra koysunlar derim. Çok faydasını görürler. Şunu da e, varsa bir e, P H ölçer, efendim ki internette çok satılıyor yani bir sürü. E, mutlaka sularını ölçsünler.
P H değerinize bakalım.
Evet, çok rahat ölçebilirler.
Bir de ben hazır Mayıs ayı içerisindeyken, biliyorsunuz Mayıs ayı mesane kanseri farkındalık ayı. Mesane kanseri olan izleyenlerimizin e, hangi tıbbi bitkileri tercih etmeleri veya yatkınlıkları varsa ne yapmalarını önerirsiniz?
Evet.
Güzel bir konu. Ee, her şeyden önce civan perçemini efendim evlerinden hiç ama hiç eksik etmesinler.
Civan perçemi.
Evet. Ayrıca karnabahar.
Karnabahar.
Bildiğimiz karnabahar. Karnabaharı da hiç eksik etmesinler. Yani bu ayda biraz bulmak zor ama isterlerse muhakkak bulurlar. Mesela idrar yolları iltihabı oldu. Yaklaşık iki yüz miligram suyun, kaynayan suyun içerisine ince ince bir iki yüz gram kadar kıysınlar. Sıcak suyun üzerine eklesinler.
Hı hı.
Ağzı kapalı, kısık ateşte beş dakika demleyip içsinler.
Bunu ne sıklıkla yapmalılar?
Yani bir on beş gün buna mutlaka devam etsinler.
Hı hı.
Ee, her iki ayda bir, üç ayda bir bu kürü yapabilirler.
İki ayda bir, üç ayda bir.
Evet. Mesane kanseri e, olayına gelince, yani burada anlattığımız hiçbir şey ilaç değildir.
Pekala.
Bunu da bunu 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 da özellikle özellikle onu belirtelim.
Aynen, ben de onu eklemek istiyordum. Lütfen.
Ee, biz doktor da değiliz, teşhis de koymuyoruz vesaire. Doktoru teşhis koyar, yani teşhisi doktoru koyar. Efendim biz de burada tavsiyelerde bulunuruz.
Evet, onu özellikle bildirelim.
Şimdi bu anlattığımız şeyler tabii.
Hekime sormadan bu tarz şeylerde lütfen yapmasın izleyicilerimiz.
Şimdi bunları e, anlatırken de mutlaka doktorlarına bilgi versinler. İşte ben bunu bir tavsiye üzerine duydum, kullanabilir miyim diye de sorsunlar tabii.
Kullanabilir miyim diye.
Civan perçemi ve e, özellikle testere dişli aslan pençesi kadınların, kadınlar için yaratılmış bir ottur yani. Ee, Uzak Doğu'da özellikle e, civan perçemi mesane kanserinde çok kullanılan yardımcı bir bitkidir. Yani onu çok şey yaparlar, ısırgan e, otu çok e, kullanılan bitkidir. Bunu e, inşallah tek tek ben e, bitkinin e, olabilir, olabilir, olur, olur tabii.
Bir sonraki bölümde detaylı e, işleyelim hocam arzu ederseniz. Bugünkü katılımınızdan ve kıymetli bilgilerinizden ötürü çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Bugünkü konuğumuz alternatif tıp uzmanı ve araştırmacı Ali Saydere'ydi. Elif Melek'le Şeffaf Sohbet kaldığı yerden devam ediyor.